Çok güzel hareketler bunlar.
Vay be, koca bir yılı geride bıraktık. Yarın yılbaşı tatili başlıyor.
Hem de 5 gün.
Cumartesi pazarla birleşiyor.
Al sana bir hafta.
Sağlık raporu da alırız. Al sana 2 hafta. Telefonları da açmayız. Al sana kovulduk. Nasıl?
Çok saçma.
Bence de çok saçma. Ama 3 hafta tatil kesin. Şener, sen niye sevinmedin kardeşim?
Abicim birilerinin çalışması lazım değil mi bu şirkette? Ben kutlamayacağım.
Oğlum şirket kapalı ya.
Tamam abi, uzaktan çalışırım.
Biz yatarken.
Tamam abi, yataktan çalışırım.
Şirkette kimse yok.
Ya Allah Allah, başarıya giden hırs ve azim yoludur. Beni yavaş yavaş tanıyacaksınız.
Selamun aleyküm. Sakın gülmeyin, arka cebimde silah var.
Ya bırak şimdi geyik muhabbetini. Bu ne hal?
Erdem Bey yılbaşı haftasına biri geyik olsun dedi. Ben de dedim ki hayvan gibi çalışıyorum, bana yakışır dedim.
Bırak şimdi, oldu olacak. Murat da Noel Baba olsun o zaman.
Olmaz, Erdem Bey Noel Baba olacak.
Koskoca patron, işi gücü yok. Noel Baba kostümüyle şirkete mi gelecek?
Ho ho ho! Merry Christmas! Merry Merry Christmas! Merry Merry Christmas! Hey, Merry Christmas! Merry Christmas!
Efendim, Merry Christmas kelimeleri ilk defa bu şiveyle söyleniyor olabilir.
Erdem Bey, bu ne hal?
İşim gücüm yoktu. Noel Baba kostümü giyip şirkete geldim. <laughs>
Ya Erdem Bey, bir Noel Baba kostümü bir insana ancak bu kadar yakışır. Ben sizi gerçekten Noel Baba sandım ya.
Benim canım.
<laughs> Ya harikasınız, çok güzel olmuşsunuz ya.
Benim canım. Senin ağzını öpeceğim. Sağ ol.
Canımsınız, sağ olun.
Efendim öpmeden bir şey soracağım. Çalışıyoruz ama bugün değil mi? Bugün tatil falan olmasın çünkü çalışmamız lazım.
Çocuğun bu çalışkanlığı beni mahvediyor. Görüyorsun değil mi? Çalışacağız. Çalışacağız Şener, ama öncesinde sizlere küçük hediyelerim olacak.
Aa Erdem Bey, hediyenin büyüğü küçüğü olmaz, değil mi yani?
Araba kokusu.
Aa oluyormuş. Ama benim arabam yok ki.
İşte sana vizyon kattım Murat.
Aa çok güzel.
Araban olsun, <laughs> araban olsun.
Çok şakacısınız Erdem Bey, gerçekten.
Seni yiyeceğim.
Sizi seviyorum.
Çek ellerini. Ve tabii ki şirketimizin çikolata kızı Sibel Hanım.
Ay Erdem Bey, ne gerek vardı ya?
Sibel Hanım, size de Esenyurt Şen Gıda'dan 250 liralık İndirim çeki. Hadi bakalım.
<laughs> Ay çok sağ olun Erdem Bey. Ben artık buna bir sakız alır, şişirir, patlatırken de sizi düşünürüm.
Ve tabii ki şirketimizin çalışkan tavşanı, şirketimizin bıcır bıcır çalışkanı ve benim gözdem Şener, sana da bir nazar boncuğu.
Çok teşekkür ederim efendim. Geçen sene aldığınızı cebimde taşıyorum.
Bir büyüğünü aldım sana.
Çok sağ olun efendim.
Boynunu az. Aferin, cebinde taşıma artık, boynunda taşı. Görüyorsun değil mi?
Sağ olun.
Ve Rıfkı, sana da gel bakayım.
Teşekkür ederim. Geçen sene de buradan öpmüştünüz.
Seni haylaz hiç unutmamış. Gelin buraya. Gelin. Gelin benim canlarım.
En sevdiğim.
Şirketimizin mottosunu söylüyoruz. 1, 2, 3.
İyi ki varız, iyi ki varız, iyi ki varız.
İyi ki varız, iyi ki varız, iyi ki varız.
Harika.
Harika.
İyi ki varız da Nevzat nerede?
Nevzat Bey şimdi burada olur, birazdan gelecek.
Her zamanki gibi geç kaldı.
Hay Allah ya, Nevzat'a da çok güzel bir sürpriz hazırlamıştım oysa ki. Kendisi şirketimizin yeni CEO'su olacak.
CEO mu?
CEO.
CEO mu?
CEO.
CEO olabilir mi?
Olabilir. CEO. Kendisi şirketimizin yeni CEO'su olacak.
Ya Nevzat Bey'e çok yakışır biliyor musunuz? Tek hak eden insan o diye düşünüyorum. Nevzat Bey CEO olsun, harika. Başka bir şey istemem.
Yani şimdi bu haberi ben vermek istiyordum ama kendisi yok. O zaman şey yapalım, Nevzat'a küçük bir sürpriz. Nevzat geldiği zaman siz deyin ki Erdem Bey geldi, seni sordu, seni bulamayınca burada acayip sinirlendi. Senin dedi eşyalarını toplasın, alsın gitsin buradan dedi sana deyin der.
Ha şaka, şaka.
Öyle deyin, tamam mı? Şaka yapın, ben arkaya geçiyorum şimdi.
Harika.
Anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık. Harika.
Anlaştık efendim.
Anlaştık, tamam.
Biz şaka yapıyoruz, tamam.
Tamam, hadi bak.
Nevzat Bey de geliyor.
Geliyor, siz arkaya saklanıyorsunuz, tamam.
Ben de avlanmadan çıkayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın biraz geç kaldım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın dedim. Bana bakabilirsiniz. Ben geldim. Ne oluyor ya?
Anlatayım. Biraz önce nasıl anlatsam ki ya?
Abi İngilizce anlat. Benim İngilizcem iyidir.
Ah, okay sir, let me explain you something. Do you know our boss?
Okay, fuck me.
Ne?
Abi ben bayağıdır pratik yapmıyorum. Boş ver İngilizce. Japon müşteriler vardı. Ben onlarla ilgileniyordum.
Sen bu İngilizceyle yurt dışına çıkma.
Japonca. Çıkmayayım evet. Başıma bir sürü badireler gelebilir evet.
Gelir. Patron geldi, seni burada göremeyince de aşırı sinirlendi. Nerede ya o dedi. Ben dedim ki her zamanki gibi geç kaldı.
Niye öyle diyorsun oğlum sen?
Kişisel meselelerim var abi, hırs.
Oğlum manyak mısın sen Şener?
Ne işte o da eşyalarını toplasın, çıkışını alsın gitsin dedi.
Sen ne dedin o öyle deyince?
Öyle şey olur mu ya dedim birden. Önce çıkışını alsın, sonra eşyalarını toplasın, sonra da çıksın gitsin dedim. Mantıklı dedi.
Ay senin ben önerine. Arkadaşlar Sibel, Murat siz bir şey demediniz mi abi?
Ne diyelim abi, adam seni burada görmeyince o güzelim Erdem Bey, o melek gibi insan gitti, yerine sinir küpü bir adam geldi.
Olsun be Nevzat. Bir kapı kapanır, diğeri açılır.
Yani.
Üzülme.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok da üzülmedim ha. Vallahi üzülmedim.
Nasıl ya?
Ya üzülmedim abi.
Nasıl ya?
Nasıl üzülmedin ya? Yani 2026 yılında işsiz kaldın abi. Hiç mi üzülmedin?
Oğlum senin abin işsiz kalır mı lan? Beni biraz tanıyın. Ben işsiz kalmam. Yani yalan yok. Terfi bekliyordum ama madem terfi yok kovulmam iyi oldu.
Kardeşim sen gene de öyle demesen mi acaba ya?
Hayır.
Yo bırak bırak desin, dök içini.
Bence de oğlum. Bence de ya. Hazır rahatlayayım bence. Arkadaşlar ben bir aydır karşı firmayla flört durumundayım.
Flört.
Nasıl yani?
Ya bizim bütün satışlar, bilançolar, sırlar ne varsa hepsini verdim.
Bu flört değil, siz bayağı sevişmişsiniz.
Biz birbirimizin olduk oğlum. Ben vallahi terfi alacağım diye yani Erdem'in karısına, çocuklarına yalakalık yapmaktan benim dilimde şey kalmadı ya.
Deme, deme, öyle deme. Siz çok iyi anlaşıyorsunuz.
Öyle oğlum, bırak kız desin desin.
Tabii canım. Oğlum ben niye hafta sonları Erdem'in evine temizliğe gidiyorum ya?
Aa ne kadar iyi fikirmiş ya. Ben niye aklıma gelmedi hiç acaba bu ya?
Değil mi? Bir de en yalaka sensin. Senin bile aklına gelmiyor. Arkadaşlar ben gittim çocuklarına hediyeler, mediyeler sürekli çocuklarıyla ilgileniyorum ki ben hiç sevmem o dangalakları.
Deme öyle. Deme, sen çocuklarını seversin.
Ya ne seveceğim Allah Allah ya. Babalarına çekmişler. Geri zekalı aptal onlar ya.
Aa, ama sen konuşmasan mı artık acaba Nevzatçığım?
Bırak canım, anlatsın adam.
Anlatayım al. Hele o karısı.
Aa! Karısında dur.
Hele o.
Ne dur be?
Dur.
Ne dur be, adama sabahtan beri bir şey anlattırmadınız. Nasıl karısı?
Orada dur.
Nasıl karısı? Anlat hadi bize. Bize anlat, karısı nasıl?
Anlatacağım, anlatacağım.
Anlatma, sus artık.
Hele o Fettan, o yamuk gözlü o karısı var ya, o Sazan Erdem'i parmağında oynatıyor, parmağında. Karısı parmağında oynatıyor oğlum.
Ya kardeşim sen artık sussan mı konuşmasan mı acaba ya?
Yok abi yok. Ben bir yandan eşyalarımı da toparlayayım.
Ay.
Karımla bizim fotoğraflarımız.
Ne kadar sana benziyormuş karın.
Evet. Şöyle bebeğimi de alayım.
Bizi unutmazsın inşallah, değil mi?
Unutmam, unutmam.